Şuna bir bakın. Burada renksiz bir sıvı var. İçine kırmızı boya ekliyorum ve bir şekilde maviye dönüşüyor. Ve benzer şekilde bu renksiz sıvıya mavi boya ekliyorum ve kırmızıya dönüşüyor. Bu neden oluyor? Sizce sihir mi yaptım? Hayır, bu sadece kimyanın bir özelliği. Asitlerin ve bazların kimyası. Bu ünitede öğreneceğimiz şey de bu. Ama sadece renk değişimlerini öğrenmeyeceğiz. Bunların farklı özelliklerini ve bazı harika reaksiyonlarını da öğreneceğiz. Örneğin sodyum bikarbonatın üzerine biraz asit eklediğinizde ne olduğuna bir bakın. Epey köpürdü. Kabarcıkların çıktığını görüyorsunuz. Bu neden oluyor? Çok ilginç değil mi? Evet. Şimdi de çıkan gazın önüne alevi tutacağımız başka bir tepkimeye bakalım. Şimdi dikkatli bakın. Birazdan bir şey olacak. Üf, ne patlama ama değil mi? İşte asit ve bazların tüm bu harika özelliklerini öğrenmeye hazırsanız başlayalım.